Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere HP Burn yani CP yakma mantığını anlatacağım. Nasıl çalışır, ne yaparsak yüksek bu hasarlar çıkarırız. Bu anlatacaklarım bütün CP yakmacılar için geçerli. Bir CP yakmacı olarak eskilerin kralı, bir zamanlar uğruna reroll atılan bir hero'ydu. Hezonja. Hezonya'yı seçtim. Hem de hikaye aşamalarını 7 günde bitirdiğiniz zaman bedavadan elde edebildiğiniz bir hero Hezonja. O yüzden size Hezonya'yı tanıtacağım. Başka bir CP yakma hero'sunun build showcase videosunu çekmeyeceğim. Çünkü bütün CP yakma hero'larının mantığı aynı. Hemen skill'leriyle başlayalım. Bir düşmana ve rastgele iki düşmana %100 saldırı hasarı veriyor. %40 ihtimalle iki tur boyunca CP yakma katmanı uyguluyor. A1'i bu şekilde. CP yakma neymiş ona bakalım. Her tur eylemden önce kendi max CP'sinin %8 kadarı, en fazla %30 olacak şekilde hasar alır. 5 katmana kadar birikebilir. CP yakma hasarı savunmayı yok sayar. Crit, tedavi, hasar yansıtma etkilerini tetikleyemez. Bu bir dot damage'i. Yani buradaki hasardan ekstra olarak bir katman CP yakma bırakıyor. Bu 5 katman olabiliyor. 5 katman olduğunda her tur döndüğünde bu 5 katman işliyor ve Hezonya'nın CP'sine ve uslu alanına göre damage atmış oluyor. Kitapladığınız zaman da %40 ihtimal %80'e çıkıyor. A1'i bu şekilde. A2'si tek bir düşmana %200 saldırı hasarı veriyor. Bu hasar ayrı. Burada verdiği CP yakma hasarları ayrı. Aynı zamanda tüm düşmanların sahip olduğu her CP yakma katmanı için 5 katmana kadar hedefe max CP'sinin %3 kadarı ekstra hasar veriyor. Her katmanın hasarı en fazla Hezonya'nın max CP'sinin %8'i kadar olabilir ve ekstra hasar CP yakma hasarı olarak değerlendirilir. Bunu özetleyecek olursam bu skill ultisini attınız, A1 attınız, diyelim 3-4 tane CP yakma katmanı birikti hero'da. Bu skill'i vurduğunuz zaman o CP yakmaları önceden patlatmış oluyor. Tur bitmesini beklemiyor yani. Normalde tur bittiğinde bu CP yakma damage'leri işliyor. Ama bu skill'i kullandığınız zaman atıyorum 4 CP yakma katmanı var. Hemen patlatıyor. Burada ekstra hasarları da var. %3 kadar, en fazla %8 olacak kadar. Bu şekilde AX. Pasifi çok basit. %16 daha fazla CP yakma hasarı veriyor. Kitapladığınız zaman %20'ye çıkıyor.
Burada kitapladığınız zaman 2 katman, 3 katman, en fazla 5 katman olacak şekilde artıyor. Bir turda bekleme süresi düşüyor. Yani bekleme turu 3 ise 2'ye düşüyor. Ultisine gelelim. Tüm düşmanlara %200 saldırı hasarı veriyor ve %60 ihtimalle 2 tur boyunca bir katman CP yakma uyguluyor. Kitapladığınız zaman ultisi %100 CP yakma vuruyor. 4 tur bekleme süresi var. Kitapladığınız zaman hem 3'e düşüyor hem de ihtimal %100 oluyor. Yani bu ne demek oluyor? Burada %80 ihtimal var. Burada %100. Bu hero'ya çok fazla etki vuruşu kasmanıza gerek yok demek. X'lerine geçelim. Ultisi hasar vermek için ek olarak bir kere CP yakma tetikliyor. Bir kere CP yakma patlatıyor ve bu hasarı vurup CP yakma uyguluyor. X1'i bu şekilde. X2'si Hezonja'nın verebileceği CP yakma hasarını %15 arttırıyor. X3'ü de A2'sinin yani zorba skill'inin her katmanın ekstra hasarını hedefin max CP'sinin %5 kadar arttırıyor. Yani 5 katman vardı, 5'ini patlattı, %5 kadar arttıracak. Aynı zamanda her katmanın max hasarını Hezonja'nın max CP'sinin %16 kadarı olacak şekilde arttırıyor. A3'ü de bu şekilde. Pardon, X3'ü. Yani demek istediğim mantığı umarım anlamışsınızdır. 5 katman CP yakma bıraktınız. Tur döndüğünde o 5 katman CP yakma hasarı düşmanın ya da hedefin CP'sini emiyor, hasarını vuruyor. Burada hasar vurması için CP'si yüksek olacak ve ustalığı yüksek olacak. Önce statlarını göstereyim. CP'si gayet iyi, 672K. Ustalığı bir tık düşük. Ustalığı bir tık düşük ama Aura'dan ben mavi aura ustalık kullandığım için %24 de buradan alıyor. Yaklaşık 142'lere, 143'lere falan çıkıyor. Benim buradaki ustalığı da eklerseniz bana yetiyor. Etki vuruşu da 83 civarı. Bu yani 75 civarında bıraksanız olur bunun etki vuruşunu. 75 seviyelerinde olsa iyi olur. Ama CP'sini, ustalığını yapabildiğiniz kadar maksimum yapmaya çalışın. Bu 75-80 civarları bu hero için yeterli. Hemen gear'ını göstereyim sizlere. Ben buna iki tane şuradan göstereyim. İsabetlilik seti, yani ustalık %10, etki vuruşu %20. Sebat seti CP10, ustalık 20. Buraya 4 tane CP10 ustalık da giydirebilirsiniz. Güzel olur. Ama etki vuruşu dediğim gibi 75-80 seviyelerinde olsa iyi olur. Bu CP yakmacıların arasında bu ilk bu şekilde olacak. Yani Bir tek aradaki fark burada skill'lerinin ihtimalleri etki vuruşuyla alakalı. Yani burada ihtimal %60 olursa etki vuruşunu daha yüksek yapmanız gerekiyor. Mantık bu yani. O yüzden sizlere diyorum %75-80 civarları yeter. Çünkü ultisi kitapladığınız zaman %100 CP yakma bırakıyor. A1'de %80. Hemen hemen neredeyse garanti bırakıyor gibi bir şey. O yüzden 75-80 civarları yetecektir sizlere. İtemlerini göstereyim. 5 yıldız ustalık etki vuruşu veriyor. O yüzden taktım. Elimde daha iyisi yok. Ayakkabısı CP oranı veriyor. Dediğim gibi kendi CP'si ile hasar vurduğu için CP oranı önemli. İsabetlilik setinde CP oranı, CP, etki vuruşu. Bu da güzel bir item'dı. Bunu taktım. Ustalık %10, etki vuruşu %20 veriyor. Bir de bu çok iyi bir şey değil. Ustalık CP veriyor ama rollenmemiş düzgün. Kritik hasar 2 gereksiz burada mesela. Bir de hız verdiği için bunu da kullanıyorum. Daha iyisi şimdilik yok elimde. Yadigarları. Burası kesinlikle ustalık olacak. Elinizden geliyorsa ustalık, CP, etki vuruşu yapın. Kesinlikle bu şekilde yapın. Burası kesinlikle etki vuruşu. CP oranı ya da ustalık olur. Hangisi denk gelirse elinizdeki item'a göre şekillendirebilirsiniz. Burası bu şekilde olacak. Burası kesinlikle hız. Bütün hero'larda şu yadigarınız hız seçmelisiniz. Hız bu oyundaki en etkili etken. CP oranı vardı elimde en iyi. %26 CP oranı veriyor. Gayet ciddi ve güzel bir rakam zaten. O yüzden CP'm bu kadar yüksek. Kesinlikle bu şekilde giydirebilirsiniz. Gear'larını gösterdim. X'lerini tanıttım. Ben bunu zamanında gözle bastım. Eksi 3, eksi 4 yaptım. Hani pişmanım. Buna eksi 2 yeter normalde. Güzel çalışması için. Şu eksi 2 yapsanız yeterli. Ama bir zamanların kralıydı bu hero. Dediğim gibi diğer CP yakmacıları da göstereceğim. Sadece tek bir CP yakmacı tanıtacağım sizlere. O da Hezonja olacak. O da başta bedava aldığınız için. Elinizde Anhijin vardır. Aoslim vardır. Quinlan vardır. Hepsi için burada söylediklerim geçerli. Tek dikkat etmeniz gereken şu etki vuruşunu ayarlamak. Yüklenebildiğiniz kadar CP ustalık yüklüyorsunuz. Etki vuruşu buradaki skill'in ihtimaliyle doğru orantılı şekilde ayarlamanız gerekiyor. Birazdan Anhijin'in ihtimalini göstereceğim. Onda daha fazla etki vuruşu gerekecek. Ondan da bahsedeceğim. Pull ne takmışım? Burada Okmi'nin pull'unu taktım. CP oranı veriyor diye. İşte savaşa girdiğinde ustalık değerini arttırıyor vesaire vesaire. Bu pull'u kullanabilirsiniz. Elinizde olan imkanlar doğrultusunda tabii. Amblemi. Amblemi hemen hemen bütün dot karakterlerinde aynı.
Birkaç istisna hariç, Lukia hariç mesela. Bütün dot karakterlerinde saldırı, etki vuruşu, işte 1 ve 3'ü seçin. Burada şu dotları kesinlikle seçmeniz gerekiyor. Dot, dot, dot. Bir de ustalık. Bütün dot karakterleri için geçerli. Etki vuruşu, kalkan etkisi, etki vuruşu. Bu skill'in %12 ihtimalle bir tur süresini kısaltıyor. Hızı kendinden düşükleri etki vuruşu. Bu şekilde bütün CP yakmacılarda bu amblemi kullanabilirsiniz. Amblemi kafanıza yerleştirin. Bunu bütün dot karakterlerinde bu şekilde kullanacaksınız. Dot atan kanamacı olur, zehir olur, yakma hasarı veren olur, CP yakma olur. Bu şekilde dot karakterlerinde yapacağınız amblem bu şekilde. Aura'yı zaten göstermiştim. Ustalığım düşük olduğu için ustalık kullanıyorum. %24. Buna sarı ambleminiz varsa CP etki vuruşu takabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Şu an bu taktığım %24 ustalık bu statlara eklenmemiş hali. Auralar bu statları etkilemiyor. Savaş içinde, oyun içinde, PvE'de atıyorum Yeşil Kule'de falan kullandığınız zaman ekstra 142 olarak düşünün. Ama burada göstermiyor. Yani buraya %24 eklemeniz gerekiyor. Onu da belirteyim. Ustalık takıyorum. Sarıda dediğim gibi CP etki vuruşu takabilirsiniz. Ben de bir başka CP yakmacı Nereid var mesela Mitik. Onda bunu kullanıyorum. Çünkü onu daha fazla kullanıyorum. Morda da isterseniz ustalık kullanabilirsiniz. Cüce Lütfu. Ben bunu kullanıyordum bir ara. CP'si az olduğu zaman bunu kullanabilirsiniz. Ustalığı azsa da mavi kolay kasılıyor zaten. Bunu kullanabilirsiniz. Hero bu şekilde. Yeşil Kule'de hala kullandığım bir hero. Yeşil Kule'de neredeydi? Buradan. Buradan yengeyi çıkarsak 4 hero otoda döner mi 30'u? Bir onayla diyelim. Savaşalım. Yeşil Kule'deki gücünü görün. Otoya da alayım. Otomatikte döndürmeye çalışacağım burayı. Gördüğünüz gibi CP yakma katmanı bırakıyor. 5 oldu. Tur bittiğinde de hepsine uygulandı ve hepsi öldü. Anlatmak istediğim oydu. Yine CP yakma uyguluyor. Tur bittiğinde de o CP yakmaları patlıyor ve dot hasarı almış oluyor. Gördüğünüz gibi. Tur bittiğinde şu ölecek mesela. Tur bitmiyor. Çünkü Space'te Ben Austin bayağı hızlı.
Sizlere sürekli diyorum ilk mitik Norda'yı seçin, sonra Benaustin'i seçin. Sebebi bu. Space oyun bedava veriyor. Hezonja'yı bedava alıyorsunuz. Şu iki mitiği aldığınızda bu yeşil kuleyi bitirmek çok kolay. Buraya 5. hero olarak istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Yani. Bakın nasıl döndüğüne bak. 5 katman CP yakma hasarı tur bittiğinde etkilenecek. İyi bakın. Gördüğünüz gibi. Dot damage'i bu şekilde oluyor. Ultiyi vurduğunda da gördüğünüz gibi 5 tane katmanı da patlatıyor. Bu şekilde 4 hero ile 3 yıldız otoda hiçbir ölmeden otomatik dönebilirsiniz. Bu dörtlü önemli. Benaustin'i ikinci olarak alın dememin sebebi bu. Bunu da size göstermiş olayım. Aynı zamanda bu dünkü attığım Guild Boss videosunda da çok etkili bir hero. Yeşil Kule'de hala otomatikle kullanıyorum. Grup boşluğunda kullanıyorum. Ejderha kabilesi. 25'i otoda bu kadroyla dönüyorum. Kayıtlı mı bu? Kayıtlıysa bir turda burada göstereyim. Burada çünkü Nordak ve Benaustin siz nasıl çalışıyor onu da görün. İnşallah ölmezler. 25'i otoda dönüyorum diye hatırlıyordum. Yani Zhonya Masagma sıkıntı. Umarım bir aksilik çıkmaz. 3 tane CP yakma hasarını patlattı. Gördüğünüz gibi. Gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Hezonja gerçekten güçlü bir hero. Bir zamanların kralıydı. En iyi DPS'iydi Hezonja. Ben bunun için reroll atıp yeniden başlamıştım yani bir ay oynadıktan sonra. Arenada kullanılmıyor ama başlangıçta hero'nuz yoksa DPS olarak kullanabilirsiniz. Yine çok zayıf bir hero değil. Showcase'imizi de böyle göstermiş olduk. Büyük ihtimalle ileri seviyede siz de sadece Yeşil Kule ve kendi grubunda kullanacaksınız. Ama başlarda cüce harabeleri olsun, her yerde kullanacaksınız. Güçlü bir hero gerçekten. Bu şekilde 25'te otoyla döndü. Karakterin gücünü görüyorsunuz. Tek DPS olarak döndü. Yeşil Kule'yi de tek DPS olarak döndü.
Son olarak şeyden bahsedeyim. Diğer CP yakmacıları mesela Anhijin. En iyi CP yakmacı oyunda şu an bu karakter. Burada stat verirken etki vuruşunun neye göre kasmalıyım diyorsanız buradaki ihtimallere göre. Yani bu hero'nun %40 ihtimalle iki tur boyunca bir katman CP uyguluyor diyor. Kitapladığınız zaman %5, 5, 10, 20, 40 da burada 60. Her skill'i %60 veriyor bunun. Gördüğünüz gibi %60, %60. Bütün skill'leri %60 ihtimal. Yani diyor ki buna etki vuruşu Hezonja'nınkinden fazla olmalı. Hezonja'ya 75-80 etki vuruşu kasıyorsan buna 95-100 kasman lazım etki vuruşu. Bu şekilde dot hero'larınızda etki vuruşunu buradaki ihtimallere göre ayarlayabilirsiniz. Onun dışında bu da CP ve ustalığıyla vuruyor. Bütün CP yakmacılar aynı. Bu dediğim detayları unutmayın. Gerçekten önemli bilgiler. Buradaki ihtimallere göre etki vuruşu kasmanızı öneriyorum. İhtimaller düşükse etki vuruşunuzu olabildiğince yüksek yapmanız gerekiyor. İhtimaller yüksekse belli bir seviyelerde tutabilirsiniz. Bunu da son olarak söyleyeyim. Başka bir CP yakmacı ekstra tanıtmayacağım. Burada Hezonja'yı tanıttım sizlere bedava aldığınız için. Bütün CP yakmacılar için geçerli bu tanıtım. Amblem olsun, aura olsun, pul olsun. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.